Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Youwawe nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan Youwawe indir yazıyoruz. Youwawe indir yazdıktan sonra e, ben zaten hem açıklamalar kısmında vereceğim hem de buradan göstereceğim arkadaşlar. E, kendi sitesi var burada. Bu siteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Sitemiz açıldıktan sonra e, bunu bir Türkçe yapalım. E, Google Chrome otomatik olarak buradan da e, söylüyor ama siz isterseniz sağ tıklayıp Türkçe diline çevire tıkladıktan sonra zaten Türkçe'ye dönüyor. Şimdi arkadaşlar iki türlü e, iki tane emülatörü var bunun. Ya arkadaşlar ben bunun için bayağı uğraştım emülatör bulmak için. O kadar çok uğraştım ki neredeyse bir ay, e, yalan söylemiyorum, bir ay emülatör aradım. Yabancı kanallardan öğrendim bunu. E, Türk olarak çeken bir kanal görmedim arkadaşlar. E, burada zaten özelliklerinden, minimum sistem gereksinimlerinden biraz bahsediyor. E, otuz iki bitte çalışan versiyonu bu. altmış dört bitte çalışan versiyonu da bu arkadaşlar. Bu paralı. E, bu ise bedava arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar download diyelim. Sonrasında e, indireceğimiz yeri seçip mesela ben masa üstüne kaydediyorum genellikle ya da indirilenler kısmına. E, kaydet diyorum. E, arkadaşlar şimdi ben bunu durduracağım çünkü ben indirmiştim exe dosyasını daha önceden. Şimdi bunu iptal ediyorum. Siteyi de kapatalım. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi kurulu. Ee, aslında ben söylemesem bile çok kolay bir şekilde kurulum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir emülatör denedim. Ee, burada birkaç tanesi kaldı. Ee, daha onları da deneyeceğim. Ee, bu emülatör konusunda bayağı bir uğraştım. Bayağı bir şey de indirdim. Exe dosyası, e, setup dosyası falan indirdim arkadaşlar. Ama onları sildim açılmadığı için. Ee, arkadaşlar bunda V T diye bir şey varmış. E, işlemci sanallaştırma yani. Ee, eğer bilgisayarınızda işlemci sanallaştırma yoksa çoğu emülatör e, çoğu emülatörü kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi Ee, buradan değildi. Youwawe'nin evet exe dosyası burada. Şimdi bunu masa üstüne alalım. Arkadaşlar ben anlatmasam bile siz çok kolay bir şekilde bunu indirebilirsiniz arkadaşlar. İster yönetici olarak çalıştırın, ister normal çalıştırın, yine aynı soruyu soracaktır. Arkadaşlar bunu next diyelim. Bunu kabul edelim. Next dedikten sonra indirecek. Ben indirdiğim için şu anda yeniden indirmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar emülatörü açalım. Ee, bunu istediğiniz gibi büyütebiliyorsunuz. Şimdi evet. Ee, arkadaşlar e, bundan bir sonraki videomda P U B G Mobile Lite videosu olacak. Güncellemelerden bahsedeceğim. Ya aslında e, çok fazla bir şey, bir değişiklik olmamış. Sadece P U B G Mobile Lite'a e, arena modu gelmiş. O arena modunu oynayacağım ve size göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi evet. Ee, arkadaşlar ben video çektiğim için şu anda kasıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar Play Store'u nasıl indirdiğimi e, çarşamba günü onun videosunu yükleyeceğim. Salı günü de P U B G Mobile Lite'ın güncellemelerinden bahsedeceğim. Şimdi size şunu göstereyim. Bir de arkadaşlar bu emülatörde şöyle bir özellik var. Ee, yani iyi değil, kötü. Hiçbir, yani doğru düzgün hiçbir şeyi çalıştırmıyor ya arkadaşlar. Yani Play Store olarak söyleyeyim. Hiçbir şeyi çalıştırmıyor doğru düzgün. Mesela e, siz mesela arkadaşlar ben bunların hepsini denedim. Bir tek Google Play'i kabul etti. Bunlardan bir tanesiydi. Bayağı bir denedim arkadaşlar. Ee, emülatörün kendi otomatik olarak indirdiği iki tane oyun var. Doğrusu bu oyun muydu pek hatırlamıyorum ama e, Sudoku var. Bir de bunun ne olduğunu pek hatırlamıyorum. Ee, ben bunları falan denedim arkadaşlar. A P K dosyalarını açmıyor arkadaşlar. Çünkü desteklemiyor. Play Store'dan da denedim. Olmuyor. Şimdi size şu ekranı ne kadar büyült-, büyütebileceğinizi veya küçültebileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki file kısmına tıklayıp Restart Android yazıyor. Ee, arkadaşlar herhangi birini seçtikten sonra e, genellikle yanlış hatırlamıyorsam bununla başlıyordum emülatöre. Yani o otomatik ayarlıyor. Sizin monitörünüz ne kadar büyükse ona göre ayarlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, herhangi birini seçelim. Şimdi yeniden başlatacak. Evet diyelim.
Şimdi buradan yüklenecek ve e, yeniden başlatacak. Gördüğünüz gibi e, ekran küçüldü. Ve yeniden açıldığında yine aynı şekilde olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Daha küçük bir şekilde açıldı. Yani arkadaşlar çarşamba günü e, dediğim gibi Play Store'un nasıl buraya yüklendiğini e, söyleyeceğim. Arkadaşlar ben A P K olarak e, yapmayı denedim. A P K'lar nedense desteklemiyor. Ben de o yüzden farklı bir yöntemle yaptım. Ama onu çarşamba günü göstereceğim. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.